Merhaba arkadaşlar. Susamlı pekmezli küncümot denilen bir tatlıyı yapacağım. Susamlarımızı böyle tavaya sade bir şekilde koyuyoruz. Ve bunları biraz kavurduktan sonra üzerine pekmezimizi koyup koyulaşıncaya kadar karıştırıyoruz. Evet, izliyoruz. Pekmezimizi koyduk. Az daha pekmez koyalım. Tabii bunları koyarken göz kararı koyuyorum. Koyulaşıncaya kadar ara ara karıştırıyoruz. Yapıştığı için kuruduktan sonra şöyle tepsimizi ya da tabağımızı hafif ıslatıyoruz altını ki çok yapışmasın, kuru olmasın diye. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Şöyle iyice kabardıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz ve tepsimize boşaltıyoruz.
Ve küncümotu soğutmaya alıyoruz. Soğuduktan sonra tekrar bakacağız nasıl bir şey oldu diye. Ve sonuç bu arkadaşlar. Sert olmuş tabi. Yiyeceğiz bakalım tadı nasıl.